Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bu hafta yeni karakterlerimiz geldi. Nastya ve Nastya ve Numera. Ee, Numera bildiğimiz <clears throat> mavi summonlardan çıkabilecek olan Nastya ise e, bu Esoterist yeni lordumuz. Bugün Nastya'dan bahsedeceğim. Ee, karakterin aslında yeteneklerini daha hiç okumadım. Birlikte okuyacağız. Ee, bu yüzden bazı yanlış çeviriler olabilir. Şimdiden kusura bakmayın diyebilirim onlar için. Ee, karakter Esoterist Lord'u, yeni lordlarımızdan. <clears throat> Ee, dış bakış olarak görünüşü yani çok iç açıcı durmuyor ama güzel tasarımı sonucu olarak. Gelelim bizi ilgilendiren kısımlarına. Ee, bu karakter Lord olarak ne buff veriyor? Buradan bakamıyorsunuz. Buradan bakacağız. Ee, biliyorsunuz ki bütün Esoterist Lord'ları e, takımların takımlarındaki skill'lerin, e, Esoterist karakterlerin e, cost'unu, skill cost'larını yüzde yirmi beş düşürüyor. Bunu hem e, Cyrus hem de Venoma yapıyordu. Şimdi bunu Nastya da yapıyor. Buradan okuyabiliriz. E, hem şu ikisi zaten ortak. Kendi Lord özelliği olarak da e, Faction'ındaki bütün takım arkadaşlarına vurdukları şampiyondaki, vurdukları düşmandaki debuff stack'e başına yüzde beşlik bir damage arttırımı veriyor. E, bu da totalde bir boss'a vuracaksanız çok yüzde kırklık bir e, damage buff'ı demek oluyor aslında. E, Poison ve işte debuff uygulayan karakterler açısından çok hoş bir durum bu. E, bu debuff olayı şu şekilde de çalışabiliyor bu arada. Mesela Burning atan karakterleriniz varken e, boss'a Burning Stack bıraktığınızda da bu debuff olarak sayılacağı için bunlar da e, debuff olarak damage veriyor e, vuran karakterlere. E, ama tabi bu Burning atan karakterlerin Esoterist karakteri olması lazım ki onlar da bu damage buff'ından yararlansın. Yoksa sadece e, damage, yani takımdaki olan, takımda Esoterist takımında olan e, karakterler bu damage buff'ından yararlanıyor. E, ama debuff ver, verilmesi için Burning karakterleri de kullanabilirsiniz. E, Nastya'nın ve Faction'daki takım arkadaşlarının buff'ı için. Oyundaki en yüksek damage buff'ı bu, bu arada. yüzde kırk. E, galiba Iova'nın yüzde kırk beş oluyordu. E, bekleyince bir buçuk dakika mı öyle bir şey, ona bir bakmak istiyorum. Bu gelmeden önce e, hasar dene, denenirken yani yüzde kırk beşti bu oran. Yani dokuz T'ye kadar biriktirebiliyorduk. Ama kırka düşürmüşler. O da olabilir. Ee, evet. Bir dakika sonra yüzde kırk beşlik bir damage'e ulaşıyormuş Iovar. yüzde kırk beş iken en fazlaydı işte. kırk beş en fazlamız şu an. yüzde kırklık bir e, damage arttırımımız oluyor. E, Nastya Lord'undayken. Gayet hoş bir oran diyebiliriz tekrardan. En yükseğin bir tık altı gibi bir oran yani.
Ee, range'ine bakarsak range'i normal mage'lerden bir birim uzun galiba. Normal mage'ler iki tile'dı yanlış hatırlamıyorsam. Onu da kontrol edelim hemen. Burada mage bir karakterimiz var mı? Yok. Şuradan galeriden bakalım. Nereden bakalım? Cursed Cult'tan bakalım. Vierna'nın bakalım. Vierna'nın uzundu gerçi. Yok, üç tile'mış. Yanlış hatırlıyormuşum. Burada mı üç tile? Evet, galiba üçer tile'mış. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Aynen. Normal bir mage range'ine sahip kendisi. Yani Nastya'nın. Tabii yetenek fullenince de bir şey fark etmiyordur promotion'larla. Aynen. Normal bir <clears throat> mage range'ine sahip. Başlayalım talent'ına. Ee, yüzde kırk şansla ee, şey uygulayabiliyormuş. Yüzde, yani yüzde kırk şansla yüzde kırk oranlı acute poisoning uygulayabiliyormuş. Ee, çok garip bir, bir yazı bu arada. Ya bu yüzde kırk yazılım aslında çok gerekli değil. Zaten burada yazmışlar. Ya yüzde kırk şansla poison'ları yüzde kırk arttırıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Öyle bir şey. Ee, ve bunun yanında da işte, işte bir stack bir poison bırakıyormuş. Ee, damage verdiği zaman, yani bütün düz vuruşlarında falan herhalde bırakıyor bu. Ee, normal düz vuruşlarını kesin olarak poison'ın bıraktığını söyleyebiliriz bu durumda. yüzde kırk şansla da e, poison'larının yüzde kırk arttırımını sağlayan bir poison efekt bırakıyor karakter. E, gayet hoş. Kendi hasarını da arttırmak için, takım arkadaşlarının poison hasarını da arttırmak için. Zaten güçlü olması sebeplerinden birisi de bu diyebiliriz. Ee, damage yediğinde de aynı şekilde poison bırakabiliyormuş. Hmm. Böyle bir şey görmemiştik daha önce. Bu karaktere vuran e, enemy'lere de aynı efekti uygulayabiliyormuş. Bu da gayet hoş. Bosslar arada sırada damage veriyor. Onların üzerine tekrar bir stack poison, yine acute poison da bırakıyormuş. Aynı şekilde yüzde kırk acute poison ama bu galiba yüzde yüz bırakıyor. Ee, normal düz vuruşları bu acute poisoning'i yüzde kırk şansla bırakıyor. Ee, ama damage yediği zaman kesin acute poisoning bırakıyormuş. Gayet hoş dediğim gibi.
E, sürekli poison bırakan bir karakter bosslara. E, ama galiba bu da sadece solo cadence gibi olacak gibi duruyor. E, sadece bosslara sokabileceğiz gibi. E, hem Lord bonusu sadece bosslar üzerine hem de talent'ı bosslar üzerine ikinci kısmı için özellikle. Çünkü normal şartlar altında sürekli damage yemiyor mage karakterleriniz. Genellikle tanklar yiyor normal stage'lerde. Ee, bakalım Soul Cadence'in yerini alabilecek mi? Zannetmiyorum ama bu da gayet hoş bir alternatif olacak gibi duruyor. Benim fikrim şu anlık en azından. Ee, normal basic atakları tekli hedef zaten karakter. Ve range'indeki en yüksek canlı hedefe öncelik veriyormuş düz vuruşları. Bu da aslında hem elit ve hem bosslara karşı bir e, önceliğinin kanıtı diyebiliriz aslında karakterin şeyi. E, ultisini bastığında, ya gelelim ultisine. Ultisini bastığınızda karakter direkt olarak altı tane şey yolluyor. Böyle zaten animasyon olarak görüyorsunuz. Ee, en e, range'indeki en yüksek canlı hedefe uyguluyor bunu ve birer stack şey bir stack poison uyguluyor aynı zamanda. Ee, pap, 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 pap. Aynı zamanda uu, yüzde otuzluk bir Magic Res Reduction uyguluyor. Bu gayet hoş. Ve her hit uyguluyormuş bunu. Yani altı stack poison ve her vuruştan sonra da e, yüzde otuzluk bir Magic Res Reduction uyguluyor. Bu reduction zaten on beş saniye sürüyormuş. Ve costları çok az duruyor bu arada. beş yüz elli cost az. Gayet güçlü gözüktü gözüme şu an. Devamında diyor ki e, her bir Poison stack'e başına karakterin, yani vurulan karakterin üzerindeki her bir Poison stack'e başına e, karakterin damage'ı yüzde otuza kadar artabiliyormuş. Normalde he, herkesin uyguluyor. Yani üç tane Poison karakteri koyuyorsanız zaten Poison stack'leri biliyorsunuz ki e, karakter başına on stack olabiliyor galiba, yanlış bilmiyorsam. Lan bakasak söyler mi? Aynen. Ee, aynen. Karakter başına on stack poison uygulayabiliyorsunuz. Yani kendisiyle birlikte iki tane daha poison karakteri koyarsanız boss üzerinde otuz tane stack poison olur. Böylece ultisinin hasarını yüzde otuzluk bir buff kazanmış olursunuz ki ultisindeki bu Magic Res Reduction çok işe yarar bir şey. Aynı zamanda ultisiyle de sürekli zaten poison uygulayabiliyorsunuz. Talent'ın da düz vuruşlarından poison gidiyor. Aynı zamanda damage yediğinde de poison gidiyor. Yani sürekli zaten kendisi on stack poison'ı koruyabilecek düzeyde. E, en düşük ihtimalle yüzde onluk bir e, damage buff'ı alıyorsunuz zaten. E, yüzde on, şey on stack poison'dan kendinden dolayı diyebiliriz. Skill'i fulllediğinizde bu arada dört yüz elli cost oluyor. Cidden çok az. Rage Again'le sürekli ulti atar gibi hissettirdi ama bakalım.
<laughs> Şu anlık beni korkutuyor karakter yavaş yavaş. Gelelim diğer pa- ilk pasifine. Ee, karakter poison'ları başarılı bir şekilde uyguladığında atağının yüzde onun kadar bir true damage vuruyormuş her seferinde. He. Ve bu true damage her bir yine stack başına karakter, e, vurulan karakterdeki her bir poison stack başına e, yüzde yirmiye kadar artabiliyormuş. Bu stack zaten yüzde otuza kadar artıyor. Buradan bakabilirsiniz. E, ve true damage de artıyor. yüzde on beş true damage çıkıyor. E, total olarak ve bu stack olayı da yüzde otuza kadar çıkıyor. Yine ultisi gibi yüzde otuzluk bir true damage artışı. Nasıl olacak bu ya? Çok damage hissettiriyor bana bu cidden. Her bir poison uyguladığında karakter bir kere atağının yüzde on beşi kadar artı true damage uygulayacak. Yani bu karakteri biz e, atakla oynayacağız. Yüksek atakla oynayacağız. Aynı Pretus gibi. Ve her, kara-, vurulan karakterin üzerindeki her bir poison stack başına bu true damage'ın hasarı yüzde otuza kadar artabilecek. Yani on beşin yüzde otuzu dört buçuk artıyor. yüzde yirmi olacak. Her bir poison uyguladığında yüzde yirmilik bir true damage atağının. Çok ya bu. Veya ben mi öyle hissediyorum? True damage çünkü azalmıyor da. Sürekli poison uygulayabileceği için. Acaba her düz vuruşunda poison uygulamıyor mu? Yani burada hmm, acaba düz vuruşlara da mı? Yani mesela burada yüzde kırk acute poisoning uyguluyor tamam ama acaba her bir düz vuruş kesin olarak poison uygulamıyor da yüzde kırk şansla mı uyguluyor? Eğer öyleyse mantıklı olabilir. Ama değilse zaten ultisi de poison uyguluyor her seferinde. altı tane stack poison uygulayacak. Bilmiyorum. Hasarı çok yüksekmiş gibime geldi de true damage'dan dolayı. Hasarı tekrar bir denemek lazım olabilir. Acaba gelmeden önceki hasar şeylerinde de testlerinde de bu şekilde miydi? Muhtemelen nerf yemiş olabilir belki ama bilmiyorum, göreceğiz. Hala yani şu iki yetenekten dolayı çok fazla hasar çıkarabilecekmiş gibi sadece şu iki yetenekle bile. Gelelim diğer pasifine. Karakter Bu, bu şekilde bu arada çok karakter var. İşte mesela Solka Dance Burning yemiyor. Ee, bu karakter de Poison yemiyormuş. Zaten oyunda çok fazla Poison atan karakter yok. Ee, bunların çok bir etkisi yok yani. Bosslarda da Poison atan boss yok. Ee, o yüzden aslında şu anlık bunların çok bir etkisi yok. Daha çok P V P'ye yönelik bir şey ama P V P'de de bu karakteri kullanmayız herhalde şimdilik diyeyim. Çok bir önemi yok yani şu Poison Immunity'si olmasının. Ee, yine her şey demiş. Her seferinde yine Poison uygulandı. Başarılı bir Poison uygulandığında ve e, Poison yenilendiğinde e, Hero'nun atağını altı sefer olmak üzere, yok yedi sefer olmak üzere. Hayır, yanlış mı okudum? Poison refreshing it six times mı? Bu ifadenin ne olduğunu anlamadım. Poison efektinin çalışmasıyla alakalı bir şey herhalde de. Poison yani başarılı bir şekilde Poison uygulandığında veya demiş. Refreshing it six times, altı kez yenilendiğinde nasıl yenileniyor acaba? Şu ifadeyi bilmiyorum, anlamadım nasıl olduğunu. Şu ilk kısım için yorum yapayım. Ee, her bir başarılı poison'ın uygulandığında karakterin e, atağı yüzde dört olmak üzere yedi kez artabiliyormuş. Yani total olarak bu kaç oluyor? on stack oluyor. Number of stacks required demiş. dörde düşecek bu. Herhalde bu şey ya. Yani mesela on stack olduğunda üzerine stack, he, poison uygulayamıyorsunuz ya. Herhalde bu on stack'in üzerine tekrar altı kez yenilenmesi gibi bir şey olabilir bu. Eğer öyleyse dörde düşecek bu. Yani on stack'in üzerine her dört kez yenilediğinizde e, birer stack kazanmış olacaksınız. Veya hiç poison stack yoksa her bir poison stack başına tekrar e, bir tane daha alacaksınız gibi bir durum olabilir. Yani öyle anladım en azından. Karakter yani total olarak e, yüzde on kez stacklenecek. dört, yüzde kırklık bir atak kazanıyor. Sadece bu pasifinden. E, hasarını zaten Poison Poison'dan şey yani Poison uygulayınca atağının yüzde on beş kadar damage uyguluyordu, true damage. Kendi atağını da arttırıyor karakter. Bu da dediğim gibi yine boss'a daha fazla vurmaya yönelik bir pasif olmuş. Evet, dediğim gibi ç- nasıl ne kadar hızlı stackleneceği hakkında bir yorum yapamıyorum. Şu kısmı tam olarak anlamadığım için ama e, yine bir boss fight üzerinde hızlı stacklenebileceğini düşünüyorum açıkçası. Yani peki bu kayboluyor mu acaba? Mesela bu atak buff'ını aldık. Kaybolması hakkında bir şey yazmamışlar.
Yani normalde bu tür pasifler için işte beş saniye sürecek şekilde falan gibi ibareler oluyor da burada yazmıyor. Belki kalıcı olabilir. Eğer kalıcıysa koyduğunuzda ölene kadar mesela, o zaman hiçbir önemi yok. Direkt stackler yani bir boss fight'ında kesin olarak. Ama bir süre limiti varsa, kayboluyorsa mesela bu ataklar belli bir süre içinde, ee, o zaman yeteneklerini fulllemeniz belki hızlıca gerekebilir, emin değilim. Şu anlık şu kısmı tam olarak anlayamadığım için kusura bakmayın. Öğrenirsem tabii ki yorumlara veya videonun sonuna tekrar eklerim. Bu şekilde bir pasif kendi atağını arttıran zaman içerisinde diyebiliriz. Yine bosslara hasar çıkarmak anlamında gayet hoş bir pasif olduğunu söylemek mümkün diyelim ve Awaken'larına geçelim. Ee, A biri ne yapıyormuş? Bu ultisinin altı tane vurma olayı her bir seferinde tekrar stun atıyormuş. Ee, tabii stun atması için de karakter poison efekti içerisinde olması lazımmış. Yani bu ne işimize yarar? Guild Boss ikide kullanıyorsak altı tane stun atmış oluyoruz. Bu testere kısmı için neredeyse tek başına yeterli olabilecek bir karakter gibi. Çünkü ultisinin kostu dört yüz elli olacak. E, iki kez ulti attırabilirsiniz galiba stun attıkça. E, o yüzden işlevsellik anlamında da işimize yarar gibi duruyor. Ultisinin altı stack stun atabiliyor olması gayet hoş A bir için. E, aynı zamanda bu ultisini bastığınızda e, yanındaki iki karaktere de e, Poison Immunity veriyormuş. Bunun çok bir anlamı yok. Zaten Poison vuran boss yok şu anlık. G V G'de falan da kullanılmaz gibi duruyor açıkçası. Benim fikrimden. Fikrim içerisinde. He, iki, bu arada iki karaktere değil, iki tile range'indeki bütün dostlara veriyormuş bu buff'ı. Ama dediğim gibi çok da bir önemi yok bence. O yüzden çok üstüne durmaya gerek yok diyebiliriz. A ikisi kendi atağını flat olarak üç yüz arttırıyor. Aynı zamanda e, penetration veriyormuş faction takım takımındaki kişilere. Gayet hoş. E, ama A ikisi ilk başta biraz zor gibi ama bakalım, A ikisi gayet penetration anlamında hoş diyebiliriz. Damage buff'ı verse daha mı iyi olurdu? Yok ya, penetration daha iyi. A üç neymiş? Yine ultisine bir e, şey. A, bütün şeyleri ultisine. Awaken'ları A üç, A, A bir, A üç, A beş. Bu neymiş? E, karakterin range'inde bir tane target'ı varsa e, bu talent'ındaki Acute Poisoning'in efektini yüzde yetmişe çıkarıyormuş. He, yüzde kırk yazma sebepleri buymuş. A üçündeki efekt yüzde yetmişe çıkacağı için ee, Bunu yazma gereği duymuşlar talent'a. Buradaki efektin şeyi aslında yüzde kırk olması yazmasına gerek yok burada. Normalde üstüne tıklayınca zaten yüzde kırk yazıyor. Yani buradaki olay yüzde kırk şans falan değil, yüzde kırklık bir damage artışı uyguladığı için eklemişler. E, A üçündeki de, e, sadece bir tane target varsa range'inde bu po-, acute poisoning efektinin, e, yüzde yetmişe çıkmasını söylüyor. Bu da artı bir hasar buff'ı hem kendisine hem de poison uygulayan karakterlere, çünkü bütün poison efektlerinin ve toxic surge'lerin vurduğu damage'ı arttırdığı için diğer poison karakterlerin damage'ını da arttırmış oluyor diyebiliriz bir yandan. Gayet hoş bir, e, A üç olduğunu söylemek mümkün. Kendi talent'ı da yüzde kırk tabii. yüzde kırk da gayet yeterli bence. yüzde otuzluk bir buff. E, A dördü Penetration'mış. A beşi neymiş? E, damage yani ultisinin poison'ı, poison efektine sahip olan düşmanlara verdiği hasarını yüzde yirmi beş arttırıyormuş ama çok güçlü gelmedi bu. yüzde yirmi beşlik bir artış az sanki ya. Bilmiyorum. A beş çok gözüme hoş gelmedi ama bu hasarı tabii test etmek lazım. Belki bu yüzdeler normal çalışmıyor. Zaten yüzde üç yüz yirmilik bir damage vuruyor. Bunun yüzde yirmi beşi dörtte biri işte. Ee, bir hasar eklemiş olacak üzerine. Belki de çoktur ama ben şu an hayal edememişimdir. Ama hasarını dörtte bir oranında arttırıyor diyebiliriz A beş için. Karakter bu şekilde. E, Poison'ın veya genellikle Poison karakterleriyle dediğim gibi çok, e, güçlü olacak bir karaktere benziyor açıkçası. E, yüksek atakla oynayacağız gibi duruyor. Yine saldırı hızı artı yüksek atak. Biraz da H P olabilir belki. E, hasarını test ederiz çıkarabilirsek. Umarım çıkarırız diyorum. E, numarayla görüşmek üzere diyorum. Bakalım birlikte nasıl çalışacaklar. Numarayı da inceleyince söylemiş olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.